Kanki Canbaz.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Gençler selam, saygılar, sevgiler, hürmetler. Pomporova çorbası diyoruz arkadaşlar. Oo, sanki Pomporova'dayım biliyor musun?
Onur Market'te dükkan sizin.
Onur Market'e gelince doldur gitsin sepete. Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kanki Canbaz. Gençler selam, saygılar, sevgiler, hürmetler. Bugün sizi Bulgaristan'a götüreceğim. Bulgaristan'da Pomporova'da. Farz edin ki gerçi havalar artık çok şükür sıcak ama e, bunun bir de kışı var. Yani biz ne yapmamız lazım? E, yazımızı, yazımızı e, kışa göre ayarlamamız lazım. Şimdiden bu tarifi alırsanız bence kışın rahat edeceksiniz. Neden? Bugün yapacağımız, aslında bir yemek yapmıyoruz bugün. Bugün yapacağımız harika bir çorba ama vitamin deposu bir çorba. Öyle böyle değil. Birkaç kere evde yaptık. İstedik ki bu harika çorbayı, pomporova çorbasını, aslında bakarsanız bu sebzeli tavuk çorbası yani normalde. Ama ama biz ne diyoruz? Pomporova çorbası diyoruz arkadaşlar. Pomporova çorbamızda olmazsa olmazımız ne var? Harika bir şöyle e, güzel haşladığımız hazır. E, gittik böyle güzel Onur Market'ten biraz yağlı yağlı olsun istedik. Nitekim bakın haşladık. Suyumuz da gördüğünüz üzere e, çok güzel böyle yağlı yağlı. Tabii bir özellik, bir özellik biz e, tavuğumuzu haşlarken içerisine kereviz sapı atıyoruz arkadaşlar. Kereviz sapını atmamızın nedeni şu. E, normalde biz kereviz yemeğini çok yapıyoruz. Kereviz yemeğini yaptığımızda e, normalde kerevizin o uzun kısmını, sap kısmını atarlar. Biz atmıyoruz abi. Neden atmıyoruz? Çünkü asıl depo, asıl vitamin burada. Bakın şöyle göstereceğim size. Bütün vitamin burada. Kerevizin vitamini burada. Ee, biz bunlarla kaynatıyoruz. Çorbamızın etini bunlarla kaynatıyoruz. Hazır hale getiriyoruz. Hem lezzetli oluyor hem de bunu böyle dideleyeceğim. Aynı tavuğumu dideler gibi yine çorbamın içerisinde kullanacağım inşallah. Başka ne var? Başka ne var? Bu çorbada olmazsa olmaz pırasa var. Bakın pırasa var. Soğan kullanmayacağız. Soğanın yerine ne kullanacağız? Taze soğan kullanacağız. O da soğan ama taze soğan. Gördüğünüz üzere. Bakın renk cümbüşü devam ediyor. Ne var? Ne var? Taze sarımsak var. Taze sarımsak var ve böyle hani kıtır kıtır bunu soy, ye. Harika bir havucumuz var. Olmazsa olmaz yine tereyağımız var. Tereyağı da çok güzel.
Tereyağı Trabzon'dan. Efendime söyleyeyim. E, finalde kullanacağımız güzel haşlanmış hazır garnitürümüz var. Tamamını kullanmayacağım. Ev yapımı erişte var arkadaşlar. Eriştemizi de katacağız çorbamıza. En son çorbamız piştikten sonra inşallah o vakte geleceğiz. O vakte geldiğimizde ne yapacağız? Maydanoz ve dereotumuzla da süslememizi yapacağız. O zaman ne diyoruz? O zaman diyoruz ki e, safalar getirdiniz, hoş geldiniz. Pomporova'ya doğru yavaş yavaş ilerleyelim. Şöyle İpsala'dan çıkalım. E, o canım e, Bulgaristan'daki dostlarımıza, macir göçmen dostlarımıza da selamlar gönderelim. Pomporova çorbamızı yapmaya başlayalım.
Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim Onur Market'in katkılarıyla bugün ne yapıyoruz? Pomporova çorbası yapıyoruz dedik. Hemen ilerleyen zaman diliminde lazım olacak tavuğumu şöyle aldım. Tavuk suyumu şöyle aldım. Zerdeçal da kullanacağım. Öncelikle havucumla başlayacağım tabii. Pırasamla değil. Yani pırasamla değil. Havucumu güzel bir soyacağım. Soyduktan sonra onu ne yapacağım? Rendeleyeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şöyle hemencik. Bakın. Tık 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 tık. Şunu güzel bir güzel soydum abi. Hmm. Öyle harika. İncecik incecik soydum. Tamam. Havuç. Havuç. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Havuçla başladık. Havuçlarımı doğruyorum. Direkt tencerenin içine arkadaşlar. Tamam. Çok güzel. Bakın pırasanın böyle küt küt olmaması lazım. Neden? Çünkü bunun içine gireceği zaman pırasa böyle bir görüntü olarak böyle yayıyor kendini, olmaz. Hani e, prenseslerin etekleri var ya, onun gibi böyle açıyor böyle kendini suyun üstünde, o olmuyor. Onun için ne yapacağım abi? Şöyle bakın. Şöyle hatta şöyle yapayım bak. Şöyle. Şöyle yaptım. Böyle böldüm. Hiç üzmeden kendimi. Bir de şuradan böldüm. Ondan sonra başlıyorum. Can canlı bir aşk. Can canlı bir aşk. Hmm. Gostivar'dayız. Şimdi hava çok sıcak. Gittik. Selamünaleyküm aleyküm. Oo Canbaz hoş geldin. O zaman suyun ötesi çekiyoruz. Hakan falan hep birlikte. Abi dedik çok yorulduk falan. Hemen kahveler, çaylar falan filan. Ona ne oldu be, çok mu sıcak dedi. Çok sıcak. Dur dedi açayım size klimayı. Ama biz de şeydeyiz. Dışarıda oturuyoruz yani. Kahvenin önünde oturuyoruz. Abi dışarıdayız abi dedim. Bir yere mi gideceğiz? Yok be dedi, klima açacağım size dedi. Ne o dedim. Abi üç tane hortum getirdiler. Bu Gostivar'ın içerisinden Vurtok'ta kaynayan Vardar Nehri'nin kaynadığı nokta. O suyun Vardar'dan geçiyor ya, o suyu kullanıyor Gostivar halkı. Abi yazın bir soğuk o su, elini değdiremezsin. Abi hortumlar geldi.
Çıkarın çoraplarınızı dedi. Ayakkabıları kenarı çıkardık çorapları. Sıvayın paçaları dedik. Sıvadık paçaları. Abi üç tane hortum geldi. Bizim ayaklarımızın dibinde o su var. Harbiden klima. Doğal klima yani. Bilmem anlatabildim mi? Aç klimayı dedim. Şimdi muhabbeti Gostivar'a selamlar, Ömer abiye selamlar gönderdim. Pırasalar okey. Burada nereden nereye geldik işte bak. İnsan yani. İnsan nereden nereye? Dedik devam. Neyimiz var dedik? Pırasamız şey, özür dilerim. Taze sarımsağımız var arkadaşlar. Taze sarımsağımız var. Taze sarımsakları da şöyle aldım. E, efendime söyleyeyim. Onları da böyle küçük küçük doğrayacağım. Onlar da renk katacaklar çorbama. Taze soğanlarımı da doğruyorum. Taze soğanlar da güzel doğranıyor abi. Çok islaca bir şekilde. E, efendime söyleyeyim. Evet. Böyle hiç uğraş, hani böyle janjanlı olsun diye uğraşmıyorum. Bakmayın tık tıkladığıma. Ondan sonra yalnız şuraları çorbada bir ahenk yaratacak. Buraları çok önemli. Şuralarını muhakkak kullanmam lazım. Çünkü burası yemeğe ayrı bir renk, doku, görüntü olarak hoş bir şekil veriyor arkadaşlar. Dedikten sonra sonra evet bu da hazır. E artık yavaş yavaş aletin motorunu yakalım. Alet açık mı? Açık. Toparladık. Hafif bir siyah duman. Endişeye mal yok. beş dakika sonra düzelecek o. Dedikten sonra dedikten sonra şunun altını kıstım. Evet. Bu fışır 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 olmayacak arkadaşlar. Havuçlar rengini değiştirir değiştirmez. Çünkü diğer materyallerimin, işte taze sarımsağımın, taze soğanımın, pırasamın pişmesini ya da e, kavrulmasını istemiyorum arkadaşlar. Yani onun için e, vakti zamanı geldiğinde tereyağını atacağım zaten. Endişe yok ama önce bir önce bir şöyle bir ahenkle bir bir iki dakika şöyle bir kendilerine gelsinler. Evet ben hazırım desin mamul. Bilmem anlatabildim mi? Bugün bütün e, ısrarlara rağmen unutamadığım babaannemin çeyizlik e, kaşığını yine kullanacağım arkadaşlar. E, bana yeni kaşık aldılar ama herhalde aşağıda kaldı. Eyvallah. Şimdi bunu böyle yaptık. Bakın bu böyle yaptık. Hafif sesler gelmeye başladı. Tamam. Şimdi hemen hiç uzatmadan yağımı, harbi tereyağı Trabzon. Bak. Hakan abi. Harbi Trabzon yani. Böyle yarısını hop çorlu yaptım.
Benim elim bol. Onun için ben kafama göre atıyorum ama siz ya işte tereyağı biraz ağır olur hani diyorsanız siz biraz daha az kullanabilirsiniz. Ya da ya Canbaz ne kadar az koydun, bu çorbaya bu kadar tereyağı, az tereyağı konulur mu diyorsanız siz biraz daha fazla koyabilirsiniz. Endişeye mahal yok. Zaten neden biz hani ben yağı fazla kullanmıyorum? Çünkü e, zaten tavuk suyum yağlı. Yani endişeye mahal yok. Evet, cızırtılar geliyor. Çok güzel. Çok çok güzel. Çok ıslah. Şimdi bunları ben doğradım ya arkadaşlar. Bunlar hafif böyle kendi kendine haşır neşir olurken benim ne yapmam lazım bu esnada? Benim şurada küçük bir hazırlık yapmam lazım. Tavuğumu dideleyeceğim çünkü. Dırıl dırıl yapacağım onu. Ben orada işlem görürken hemen tavuğumla ilgilenmeye başlayayım. Şöyle bakın, bu üstünde çok güzel bir yağ var. Hani bu yağ ziyan edilmemeli bence. Bunu şöyle kenarıya koyuyorum. Şimdi başlıyorum bunu güzelce didelemeye arkadaşlar. Yalnız böyle çok küçük pilavlık, hani pilavın üstüne koyarlar ya, onun gibi yapmayacağım. Biraz daha böyle diri diri olmasını istiyorum bunların. Hani biraz daha böyle büyük büyük olmasını istiyorum ki kaşığımı vurduğumda böyle bunun içerisinde evet ya tavuk varmış denmesini istiyorum arkadaşlar. Böyle güzel bakın, diri diri, büyük büyük. Çok küçültmüyorum onları. Efendim bunlar da hazır. Bunlar da hazır. Bakın çok güzel oldu be. Toparladık. Evet, toparladık. Şöyle gördüğünüz üzere ziyan etmiyoruz etleri. Efendim bunlar da kimin? Bunlar da can dostlarımızın. Biz burada biriktiriyoruz, çöpe atmıyoruz. E, mahallemizde kediler var, köpekler var. Onlara ayırıyoruz bunları özellikle. Şimdi bu deriyi atmadım. Neden? Bu deriyi atmam ben abi. Bu deri çok özel. Ben bu deriyi de parçalayacağım. Bakın şöyle. Bunun içerisine atacağım. Bu deri ziyan edilemez. O yağını çorba kaynarken salacak. Bu da hazır. Bu da hazır. Çok güzel. Harika. Bunu da bir şöyle bir iki dakikada yıkamış olayım. Efendim. Kokular gelmeye başladı. Kokular geliyor. Kokular. Kokular geliyor arkadaşlar. Kokular. Evet. Şöyle bir temizlik küçücük. İçimiz rahat etti. Hemencik karıştırdık. Karıştırdık. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Hakan abi istersen şöyle bir göstereyim sana. Bak. Alet burada. Alet dönüyor, dolaşıyor. Çok güzel. Ne dedik? Bunları pişirmeyeceğiz. Artık vakti zamanı geldi. Vakti zamanı. Ya ben sana niye gösteriyorum ki? Bak burada kamera var. Yani o görüyor zaten onu, değil mi? Dedikten sonra mamul hazırsa efendim bunu bir ödüllendirelim. Neyle? Neyle? Tavuk suyumuzla. Tavuk suyumuzun içinde ne var? Tavuk suyumuzu neyle elde ettik? Tavuğumuzu neyle haşladık? Şu içinde bulunan harika kereviz sapıyla haşladık arkadaşlar. Ben bunu da ziyan etmiyorum. Bunu da hemen bunun içine. Bakın şöyle. Oh.
Gider gider. Merak etme. Böyle gider. O renk katır onun içine. Şöyle güzel. Bunları da attım. Tamam. Süper Ivanitsa. E, efendime söyleyeyim. Şimdi ne yapacağım? Yavaş yavaş. Önce azıcıkın. Sonra böyle güzel bir karıştırıp. Eyvallah. Bakın. Bakın bakın bakın. Hakan bir gel yakın çek be. Vallahi içim rahat etsin.
Yukarıda kamera var, o çekiyor.
Yukarıdaki kamera yetersiz bence bak. Hakan abi bunu böyle bir çeksin ya. Şöyle bir görsün. Hatta sen oradayken Hakan abi. Ben ne yapayım biliyor musun? Şu zerdeçalı da atayım Hakan abi ya. Bak. Böyle bak. Şöyle atayım bak abi. Biraz fazla değil değil mi? Bak şöyle Hakan abi bak. Bak zerdeçalı da attık. Çok güzel. Zerdeçal da girdi. Tuzunu atayım. Atayım tuzunu. Tuzlayayım. Şunu bir güzel tuzlu tuzlu olsun. Tuzlu tuzlu. Aa. Tuzlu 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 tuzlu. Evet, tuzunu da attım. Karabiberini de atayım. Elime almış gene. Karabiber de girsin işin devresine, işin içine. Ee. Ah. Pa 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 pa. Ay devam devam. Bunun dur bir ayarına ben oynayayım azıcık bakayım. Heh şöyle. Heh. Bak şimdi daha güzel yapıyor. Şöyle. Efendim karabiberlerimizi de bocaladık. Bir tur attırayım ben buna. Tuzunu attık. Karabiberini attık. Harika gözüküyor. Şimdi ne yapacağız? Şu garnitürümüzü. Garnitürümüzü gördüğünüz üzere bezelyelerimizi, küçük küçük havuçlarımız var. Azıcık azıcık içinde patateslerimiz var. Onları gönderdik. Bu da tamam. Şimdi, şimdi etlerimizi atabiliriz. Şimdi etlerimizi atabiliriz. Etlerimizi de pomporova çorbamıza ekledikten sonra ki bakın şurada arkadaşlar şöyle cumburlop içine oh oh ah şurada bir şey var, onu atmayalım. Bunları da tamam, bu kadar yeter. Bunlar kime? Bunlar can dostlarımıza ayırdık. Bunları atmıyoruz çöpe. Dedikten sonra efendim şimdi ben bunun ben bunun kapağını kapatıyorum. Altını kısıyorum. Efendime söyleyeyim. Kaynamaya başladıktan sonra şu canım ev yapımı eriştelerimi atacağım. Ama finalde ne yapmam lazım? Şu canım dereotlarını ve maydanozları çok böyle incecik incecik doğramam lazım arkadaşlar. Onun için şunları ayıracağım. Sapları olsun istemiyorum. Sadece uç kısımlarının olmasını istiyorum.
Maydanozlarımızı alacağız. Maydanozlar da gelsin. Maydanozları da dediğim gibi yapacağım. Sap istemiyorum. Tamamen uçlarını istiyorum. Uçlar olsun istiyorum. Şöyle. Eyvallah. Çorbam kaynıyor. Ben artık finale doğru yaklaşıyorum. Ve diyorum ki, ve diyorum ki Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin. Anlatılmaz lezzetlerde mutfak sizin. E malum hafta sonları da Alemin Kralı Kral F M'de buluşuyoruz siz sevgili dostlarla. Kral F M'de de şarkılar sizin dostlar arkadaşlar. Hafta sonları kazandırmaya devam ediyoruz. Alemin Kralı Kral F M'de hem şarkıları paylaşıyoruz hem de dostlarımıza, arkadaşlarımıza çok güzel Onur Market'ten kimi zaman iki yüz T L yüklü, kimi zaman iki yüz elli T L yüklü böyle birbirinden güzel hediye çeklerimiz oluyor. Onları paylaşıyoruz dostlarımızla, arkadaşlarımızla. Sizler de bizi dikkatle takip ederseniz, hatırlatması benden, kanalımızla alakalı hemen hemen bütün bilgilere Erol Canbaz Instagram hesabımdan paylaşımlar yapıyoruz, canlı yayınlar yapıyoruz. İşte storyler, hikayeler, şunlar bunlar falan filan. Ee, bizi Erol Canbaz Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz dedikten sonra bereket versin diyoruz arkadaşlar.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kanki Canbaz. Efendim çorbam çok güzel kaynıyor. Oh, harika. Şöyle bir bezelyelere bakacağım. Hmm, tamam. Tamam. Neyin vakti zamanı geldi? Artık şu erişteleri atabilirim arkadaşlar. Eriştelerimi attım. Bir tur yaptırdım. Hmm. Hadi bunu da bocalayalım. Ay Allah'ım şu güzelliğe bak. Ay, pomporova çorbası. Pomporova. Pomporova vitamin çorbası. Pomporova. Peki. Sadece sadece üç dakika. üç dakika sonra ben bunu dadarım. Bilmem anlatabildim mi? İzdon Brekiyes kamara brejna vijne kakosu please. Kanki Canbaz'la birliktesiniz. İşte bunu söyleyin. Söyleyin kazanın. Benden haberi aldınız. Her an karşınıza çıkabiliriz. Bir Onur Market şubesinde. üç kolay, iki zor, bir de söyle kazan sorumuz var. üç kolay soruyu cevaplarsan elli T L'lik alışveriş çeki tık cebinde.
İki zor sorudan bir tanesini bilirsen yüz T L'lik hediye çeki cebinde. İki zor sorudan ikisini de bilirsen iki yüz elli T L'lik hediye çeki cebinde. İzombreki Eskamara Brejevijde Kakosubilis Kanki Canbaz'la birliktesiniz dersen beş yüz T L, hatta yeri gelecek bin T L'lik hediye çeki cebinde. Söyle kazan. Bilmem anlatabildim mi? Tadımda buluşuruz.
Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim vakti zamanı geldi. Çorbamız kaynadı. Dumanlar tütmeye devam ediyor. Biz istedik ki böyle o fokur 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 o görüntüyle kapağımızı açar, açar açmaz görelim ve tadıma geçelim. Bakın. Bakın. Fokur fokur fokur. Şöyle. Artık hazır ve nazırız. Bütün malzemeleri buluşturduk. Gerekli baharatları ekledik. Ne yaptık arkadaşlar? Bugün pomporova çorbası yaptık. Buradan Pomporova'ya selamlar, Kırcaali'ye selamlar. Ben bunun altını kapatıyorum. Kapattım. Hakan abi şuradan şunu aldım bak. Şimdi e, bir sırrı vereceğim size. Şimdi böyle Pomporova'da e, eşe dosta çorbanın veriliş şekliyle normal müşteriye veriliş şeklini göstereceğim size. Şimdi eşe dosta şöyle veriliyor. Önce şöyle bak. Böyle malzemeler gösteriliyor abi. <laughs> Hani işkembe çorbasının kelle paçanın tanesi hesabı. Önce böyle. Şöyle abi. Önce bunu alıyorsun. Şöyle. Aha. Tamam mı? Ondan sonra ne yapıyorsun abi? Şöyle suyundan. Bak abi şöyle. Oh. Oh. Bin derde deva şifa. Oh. Oh. Normale de böyle. Hop ayda atilamayda. Hop ayda atilamayda. Yalnız çorba harika oldu. Şimdi bu ne ister? Bu ne ister? Tabii ki limon ister. Limonu da şöyle yandan çarptı keselim. Şöyle. Şuradan. Böyle limonunu da sıkalım. Hmm. Tabii dileyenin, arzulayanın karar vereceği bir şey. Zaten biz buna gerektiği kadar karabiber attık, tuz attık ama ben mesela isterim. Yani bunu da yerken şöyle bir parça Acı kırmızı biber olmasını ben isterim mesela. Atarım çorbalarıma. Dedikten sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir yemeğin daha sonuna geldik diyoruz. Katkıda bulunan tüm dostlarımıza, arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürler. Ben bu çorbayı yapabildiysem siz haydi haydi yaparsınız, unutmayın. Ben bir aşçı değilim, ben bir şef değilim. Yemek yapmayı çok seven bir radyo programcısıyım. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Tadıyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşlarımın yanaklarından öpüyorum. Afiyet şeker olsun diyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Sağlıcakla kalın. Onur Market'te dükkan sizin, anlatılmaz lezzetlerde mutfak sizin ama bu çorba benim. Allah'a emanet. Hoşça kalın. Oo, sanki Pomporova'dayım biliyor musun? Aa.